UEFA Avrupa Ligi Playoff turu ilk maçı Panathinaikos Samsunspor. 27 yıl aradan sonra Samsunspor tekrar Avrupa'da. Bugüne kadar oynadığı 10 maçın 6'sını kazandı, 4'ünü kaybetti. 22 gol atarken 13 gole engel olamadı. İspanyol hakem Juan Martinez Munuera ilk düdüğü çaldı. Temsilcimiz Samsunspor maça başladı. Maksimovic, Pelistri. Pelistri ceza sahasında destek bekledi Bakasetas. Celil araya girdi. Dimata. Süratli. Kyriakopoulos karşısında Dimata. Dimata sıyrıldı, ceza sahasına baktı. Dimata pas Ençam. Savunmada Krivelya. Palmer. Bakasetas, Tete. Tete etkili geldi Panathinaikos. Kapattık orayı Bakasetas. Savunmadan sekti Okan. Kyriakopoulos. Pelistri. Kyriakopoulos. Tekrar Pelistri. Pelistri, Zeki karşıladı onu. Bırakmadı Zeki. Son müdahale Pelistri'den. Out. Makumbu. Thomasson. Thomasson sakladı topu. Çirvelya karşısında. Emre, Ençam, Celil kaleye baktı. Dimata vurdu, savunmadan sekti korner. Ençam kullandığı köşe vuruşunu orta, bir kafa. Dragowski. Dimata. Celil. Dimata. Mendes. Mendes. Ceza sahasına baktı Mendes. Şimdi Ençam kaleye baktı. Muandil Manci, top ağlarda gol. Muandil Manci. Samsunspor deplasmanda 1-0 önde. Marius Muandil Manci döndü vurdu. Topu ağlarla buluşturdu. Son düdük geldi. Yunanistan deplasmanında büyük sevinç. Samsunspor 1, Panathinaikos 0 maçın sonucu.